Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patates püreli beşamel soslu çok lezzetli bir tavuk yemeği tarifim var. Fazla uzatmadan hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle tavama bir miktar sıvı yağımı ekledim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Üzerine doğramış olduğum tavuk göğüslerini ekliyorum. 1 adet tavuk göğsü. Ve tavuklarımın rengi dönene kadar kavuruyorum. Bir yandan da patateslerimi suya koydum, haşlanıyor. Benim patateslerim küçük küçüktü ama büyük boy patates kullanırsanız 3 veya 4 adet patates yeterlidir. Tavuklarımın rengi döndükten sonra üzerine doğramış olduğum kuru soğanımı, sarımsağımı ve biberimi ekliyorum. Hepsini güzelce soteliyorum. Sonra soteledikten sonra doğramış olduğum mantarlarım var. Mantarlarımı da ekliyorum ve sotelemeye devam ediyorum. Mantarlarım biraz yumuşadıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Ben domates ve biber salçası karışık kullandım. Siz istediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Evet, çok azıcık bir su ilavesi yaptım. Ve mantarlarım iyice piştiler şu anda. Baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber, köri, kırmızı toz biberimi ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve artık tavuklu sotem pişti. Patateslerim de pişti. Şöyle bir çatal yardımıyla yumuşayıp yumuşamadığına bakabilirsiniz. İçine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyerek patates eziciyle patateslerimi eziyorum. Evet, patateslerimi iyice ezdikten sonra tuz ilavesi yapıyorum. Tamamen damak tadınıza ait ve 1 çay bardağı sütümü ekliyorum. Tekrar eziciyle yediriyorum bütün sütü ve patates pürem de bu şekilde hazır. Ben bugün porsiyonluk olarak yapacağım. Böyle güveçlerim vardı evde, o şekilde, ama isterseniz bir büyük borcamda da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde porsiyonluk daha güzel gözüktüğü için bu şekilde yaptım. Patates püresini güveçlerimin altına güzelce yayıyorum. Evet, bu şekilde hepsini yaydım ve şimdi tavuklu harcımdan koyacağım. Tavuklarımı da bu şekilde paylaştırıyorum.
Evet, tavuklarımı da paylaştırdıktan sonra şimdi beşamel sosunu hazırlayacağım. Beşamel sosu için 2 yemek kaşığı tereyağını tencereme aldım. Üzerine tereyağım yanmaması için 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekliyorum ve yağımın erimesini bekliyorum. Yağım eridi. Üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar unumu ekledim ve unumun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unum kavruldu. Üzerine 1,5 su bardağı sütümü ekliyorum. Tuz ve karabiberini ekleyeceğim ve kıvam alana kadar devamlı karıştıracağım. Evet, beşamel sosum da kıvam aldı gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum ve tavukların üzerine beşamel sosumu paylaştırıyorum. Biraz aşamalı bir yemek gözükse de gerçekten çok lezzetli. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ile ekliyorum son olarak ve fırına vereceğim. 180 derece önceden ısıtılmış fırında kaşarımız eriyip üzerleri hafif kızarana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok nefis, nar gibi kızardı üzerleri. Ve yemeğimiz artık servise hazırdır. Gerçekten çok lezzetli, çocukların da çok sevdiği içinde malzemeler var. Onların da eminim çok sevecektir. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarif ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.